Bu güzel ses.
Ben de emin değilim.
Çarpıyla bırakıp alıyor. Kareyle doğrama pişirme onları yapıyor.
Aynen o işleri yapıyor.
Ben bir sürü Ya ben
Bir dakika.
Kare fırlatıyor bir de öyle bir özellik var bu arada.
sana
Kare fırlatıyor.
Çarpıyla kareyle yapıyor. Ya başka bir şey yapalım.
Biz şunu öğrenelim ama bak.
Kanka
Öğrenelim.
Şey yapalım şunu.
sushi'yi öğrenelim.
Balon çok zor bu arada.
Evet çok zor evet.
Balon çok zor haberiniz olsun.
Biliyorum ben doğru.
Hadi başlayalım.
Sanki çok bir
Sushi'de sıfır
Çarpı.
başarı gösterdi.
yıldız aldım.
Şimdi okey, bunda ne yapıyorum?
İşte öğrenelim dedi. Ha iyi, en azından bunda hepimiz aynı yani.
Evet. Aynen. Bu iyi. Şimdi ne var mesela?
Ne bu ne abi?
Makarna, şeyle makarna. Makarnayı aldım. Haşlamaya
Makarnayı. Bu makarnayı ben haşlayabilir miyim? Ha?
Ben domates almaya gidiyorum.
domates yap diyelim. Domates.
Domates yok.
Bak çok basit. Domates makarna, domates makarna, domates makarna.
Aldım.
Hadi domates makarna arkadaşlar.
Aldım.
Haydi.
Tava ya.
Doğru, doğradım.
Domatesleri pişirin. Makarnaları haşlayın. Hadi.
Yok.
Aa, şunu şu makarnayı al, ye şu makarnayı.
Tamam bunu
İkimiz de domates yapıyoruz.
Yanacak makarnayı al.
alamadım bir türlü. Pişiriyoruz.
Bak.
Kes pişiriyorsun.
Pişiriyoruz bak burada.
Kes pişir, kes pişir.
Kareye bastım. Ay yanlış yere aldım.
Ben bulaşık yıkanması gerekiyor arkadaşlar. Bulaşık yıkıyorum ben. Bulaşık yıkanması gerekiyor. Bak makarna domates, makarna domates, makarna domates.
İki kişi mak, ikisi domates, ötekisi makarna.
Ben domates.
Ama bir kişi de bulaşığa bakacak.
Makarna. Tamam sen bak kanka, ben makarna.
Kimse bakmıyor, ben bakayım bu arada. Yani.
Kanka arada sen de gel.
Ay zorlaştı işte.
Aa farklıymış. Aa farklıymış. Ay düştüm yanlışlıkla.
Karides aldım, bunu doğrayayım.
Ben de alıyorum.
Şimdi karides, balık şey tamam, bunları doğrayıp pişireceğiz.
Ben de aldım.
Ben şunu pişireyim. Diğer balığı pişireyim ben de.
<laughs>
Arkadaşlar şu balığı neden pişirmiyorsunuz? Bunu pişirseniz de karidesli yanında.
Ya niye bak karides pişirdi.
Ama o pişsin sonra şu bak.
Kim o yeşil kim abi niye? <laughs>
Şu tabağa
O tabi buna
buna mavi balık koyabilir miyiz şunu?
hangisi ama?
O pişmiş onu bıraksan bir yere.
Ben bulaşık pişirmiş.
Bırak bir yere.
Birisi oraya makarna bırakmış. Pişiriyorum onu.
Ay yandı.
Pişir.
Yangın tüpü nerede?
Şu an
Hallettim ben onu, tamam.
Ben neredeyim abi? Ha, kenarda takılıyorum işte. Eksi altmış yedi.
Yani kimsenin hiçbir şeyle alakası yok çünkü yani hani.
Bence bundan sonra herkes sırayla yapsın.
Bu şey abi. Ay nasıl oynanacağını göster.
Ortak yap.
Az önce ekran nasıl oynanacağı gözüktü, gördünüz mü? O kadar kötü oynadık ki bu uyarıyı geçti.
Ya bu biraz şeydir.
Yok ya, bu
Bu hangisi? Gemili olan mı?
başka bir tanesi işte, bakalım.
Of.
Bu
Kısa süre.
yani evet, böyle bir şey bu da.
Hayır, hayır.
Hadi bakalım.
Patatesi aldım.
Domates aldım.
Tamam bak basit.
Doğruyorum.
Ne istiyor? Patates mi istiyor? Yok, patates değil.
Onu da doğrayacağız. Ne yapacağız? Salata atla değil.
Çöpe mi attı?
Bürge marulu da koy tabağa.
Kim pişti mi de?
Şu tabağa.
Çöp mü?
Çöpe
Şu, ha, koy.
Aa,
Aa tamam.
Tamam, domates.
Tamam.
Kızart onu.
atıyorum, tutun.
Tabak yok.
Atıyorum.
Tamam tabak şimdi bırakacağım sana.
Tabak
Onu al, Ahmet onu al, Ahmet onu al, Ahmet tavuğu al, Ahmet onu al, Ahmet onu al, Ahmet onu al, Ahmet onu al.
fritözde. Abi etin o da.
Aa, şunu alın, patates alın, alın.
Ya bir durun.
Böyle kanka, kanka patates al geliyor.
Aa.
Şöyle gelsin bak.
Tavuk kızartıyorum.
Onlar artık biraz teslim edin.
Sepet nerede? Bürge şu sepetten Bürge şu
Hiçbir şey verdikleri yok.
Evet, kanka o kadar doğradı.
sepetten patatesi al tabak.
Al bak şu tabakları.
Tabaklananları versene ki.
Al yıka.
Bak.
Hayır, tabaklananlar nerede?
Al yıka, tabaklar gidiyor, tabaklar çöpe gidiyor, tabaklar çöpe gidiyor.
Yanıyor tavuk.
Yangın çıkacak, yangın çıkacak, yangın çıkacak.
Tabağı al. Ha.
Yangın, yangın, yangın. Ha.
Ay ne rahat. Aynen. Ben, keşke ben de sadece bir şey doğruyor olsam. Oh. Her şeyi biz yapıyoruz.
Ya kes Ahmet.
Ya hadi be oradan.
Bak.
Ya şeyin içine.
Tabak nerede?
Var.
Tabak nerede? <laughs> Tabak.
Ahmet gerizekalı çabuk ilerliyor.
Tabak yıkayacaksın diyor.
He?
Ahmet tabak yıkaman gerekiyor Ahmet. Ahmet tabak yıkaman gerekiyor.
Ha.
Tabak nerede alacağını.
Hı.
Yani kızart onu, kızart onu, kızart.
Kızardı bu.
O tam bilgin kızarmış yani. Bak bir şey diyeceğim. Öncelikle bir
Aa!
Aa biz aa, konuk üçte kim? Şu kurbağa sen miydin?
Kurbağa benim.
Birlikteyiz.
Yaşasın.
<laughs> Tamam zaten okey. Hadi bakalım.
Kanka aldım bunu. Al.
Tamam biz çok iyiyiz.
Yeah.
Yani zaten.
Ama bence iyiydi. Bundan devam Evet.
Ez.
Tamam bir daha mı deneyelim? Hadi bir daha deneyelim. Tamam. Değişiyor mu şeyler bilmiyorum da. Hepsini gönderdim.
Kanka şu şeyi yap sen.
Çabuk çabuk çabuk.
Kanka balık doğradım.
Ay Ahmet.
Alacağım alacağım oraya
Şunları doğrayayım.
Neyse bitti zaten süre de. Biz çok iyi yaptığımız için zaten.
<laughs>
Evet.
Neden böyle oldu?
Gerçi daha öğrenemediniz oyunu bence de.
Ya ben sadece malzemeleri tabak sunuyorum. Yiğit her şeyi yapıyor.
Sushi pirinci haşlıyorsun.
Pirinç, balık, yosun.
Onu yaptım. Ben balık yerine karides koydum.
Balık doğruyorsun.
Olmadı. Yanlış oldu.
Balık kalitesi hangisini istiyorsan. Siparişe dikkat edin.
Karidesli yaptım.
Siparişe dikkat edin.
Siparişte yoktu. Evet.
Evet.
Peki onu çöpe mi atıyoruz? Bekliyor mu?
Yani bekletebilirsin de tabak falan koyalım.
Bir daha bulalım.
Randomda deneyelim mi takımla?
Hadi deneyelim.
Hadi bakalım ne çıkacak.
Siz ikiniz mi?
Evet.
Kanka çekil oradan.
Yine düştüm lan.
Peynir tamam. Peynir var zaten.
Kanka hayır ya.
E ne yapıyoruz? Peynirli et tamam, hepsi hazır. Peyniri aldım, tabak ver.
Ay hadi Ahmet gene düştüm lan.
Ya.
Bir daha yapıyorum. Vaktimiz var mı? Kanka peynir koydum. Sen de et yap hadi.
Tabak nerede?
Tamam. Orada bak köşede aynı. Ahmet düştü ha.
Dikkat et bebeğim, düşecek.
Kanka koydum. Peyniri koydum. Kanka süre bitiyor hadi.
Tamam, cheeseburger, et. Eti ver.
Kanka hadi acil et.
Pişiyor.
Pişiyor.
<laughs>
O yetişmez zaten.
Kanka yetişecek.
Sondakini yetiştireceğiz.
Aha. Bilmiyorum.
Haydi.
Yok yetişmez yetişmez şu anda.
Ay alamadım.
Alamadım ha.
Ya.
Neyse yani.
Yes, yine kazandık.
Hayır ama düştüm. Çok iyiydik bu sefer.
Siz ne oldu? İyi mi gidiyorsunuz? Ben fark etmedim.
Sadece iki tane sipariş yetiştirmemiz var galiba.
Ama o çok büyük
<laughs> Ben ondan korktum için yedi.
Ya.
Ama çok kötü abi bu ya.
O merdiven değil mi?
Ay değişti değişti. Nasıl neden değişti bunlar?
Bizim yapamayacağımız
Değişti.
Aa.
Kim?
Aa, kimle kim?
Kim kimiz?
Ben kimleyim anlamadım. İkinci oyuncu kim?
Anlarız şimdi.
Ben ördeğim.
İkinci oyuncu kim?
Ben şuyum.
Mor kim?
Yiğit, Yiğit,
Ördek benim.
Benim o.
Yiğit bu benim, mavi
Benim.
Sen misin?
benim.
Hepimiz.
Evet.
Mavi değil, kırmızı kırmızı.
Kırmızı sen misin?
Evet sen
Mavi kim?
Ben, benim.
misin?
E,
<laughs> Tamam hadi bakalım.
Doğruyorum.
Hadi bakalım. Ne yapıyoruz?
<laughs> Tamam, ben de
Doğradım.
Ha, doğruyorum.
domates doğruyorum.
Et aldım. Taba tabağa mı koyuyorum?
Tabak.
Pişiriyor muyuz?
Şunları pizza.
Do et koy, peynir koy.
Bak bunun olayı bunun olayı şimdi söyleyeceğim ben.
Ta niye? <laughs> Tamam dur. Peynir doğruyorum.
Şey nerede? Bak şurada portal var. Portaldan girip malzemeleri alıyorum. Hamur burada.
Herhalde pişirmiyoruz, bilmiyorum.
Hamuru buradan alıyorum.
Tamam pişirmiyorsak tamam.
Ha, eti pişir.
Ama ocağı bulamıyorum. Nerede?
Hürriye. Bak bu hamur, ben bu hamuru burada yapıyorsun.
Ocak yok ya. Ben bunu koyuyorum.
Kesme tahtasında bu arada haberin olsun.
Niye koyamıyorum abi ben bu tabağa hiçbir şey?
Aynen. Orada keş kenar arkanda arkanda arkanda.
Ha.
Evet ama hamuru ben alırım.
Galiba peynirle Nerede
Sen merak etme, orası biraz karışık işler.
Ama nerede?
ocak?
Ocak? Ay
Ocağı gördün mü?
Orası biraz karışık.
ocak yok ki.
Ocak nerede bilmiyorum.
Sipariş de yapabilirim ama.
Yapamıyorum. Ocak yok.
Şimdi şuna ne koyacağız? Peynir koyacağız.
Abi bu peyniri ne yapacağım?
Dur. Ha.
Kabul etmiyor ki tabağı.
Konmuyor.
Tamam bir nerede şey?
Dur şu ekmeği alalım.
Ahmet ben şuraya gidiyorum.
Fırın nerede ya?
Ahmet şurada bak. Mesut orada. Bak bizim tarafız bu arada ya.
Fırın nerede? Ha do domates peynir.
Biz onlarınkini yaptık.
Dom peynir. Aha.
Ay.
Aa.
Bizim tarafı yapamazsınız ya. Tabak Tabak ne
Şu tabağı Getir hadi, ben peynir hazırladım.
Hangi tabak nerede?
oldu?
Ortada bak.
Ha tamam, ne var?
Ne oldu Bürge?
Domates. Tamam.
Kanka tabağa koysana hamuru.
Domates vardı orada.
Koydum tabakta şu an hepsi götür.
Domates var orada.
E sen boş peynir tutuyorsun. Şöyle aldım.
Yetişmedi mi?
Aldım.
Bitti.
Şurada götür. Ay eksi doksan.
Tamam şimdi dur, yeniden başlayacağız. Şimdi bir dakika tamam. Şimdi yeniden başlayacağız. Siz hamurun nerede olduğunu çözdünüz mü? Hani siz çok ağladınız. Ben sizin derdinizi çözmek istediğim için gelmek istedim.
Ya amına koyayım.
Kanka bizim etkilerimiz.
<laughs>
O neydi hatta bak gene onu yapalım. Hangisiydi o?
Yapalım. Rastgele değil.
O buydu galiba. Ha gene değişti takımlar. Gene biz Ahmet'teyiz. Neden değişiyor onlar ya?
Hayır ya sen teksin ya. Ha yok ha.
Ay dur. O şeye bastım ama.
<laughs>
Ne alaka abi anlamadım. Gene Ahmet'teyiz biz. Ahmet. Evet.
Tamam hamur almaya gidiyorum.
Bir dakika ben neredeyim?
Hamur sen alma. Hamuru ben alıyorum karşıdan. Hamur ben alıyorum.
Kanka tamam.
Ay.
Tamam.
Sen değil mi?
Aa! Tamam kalanları yapıyorum ben.
Hangisi şu?
Tamam
Kanka ben de eti
Peynir
doğru malzeme
doğruyorum.
doğradım.
Eti doğradım.
Tamam. Sucuk
Aldım.
Bir yana
domates.
Hamuru koy tabağa kanka.
koydum. Domates doğruyorum. Abi bizim tahtamızı kullanmazsanız.
Tamam. Tabağa koy sonra.
Evet o neden öyle bir şey?
İyi olduğu için yetersiz duruyor.
Aa kanka al. Kanka al ben düştüm. Kanka sipariş fırında al. Koş.
<laughs> Abi biz kendi siparişimizi asla alamayacağız mı?
Bak. Çok saçma. Ha, onu aynen buraya bırakır mısın? Evet şey ne yapıyorsunuz? O bizim de.
Aldım siparişimizi.
Bunu pişirebilir mi biri?
O bizim de. Buraya bırakır mısın buraya?
Bence biz karşıya geçebiliyoruz.
Arkadaşlar. Bence de biz nasıl geçeceğiz ya?
Kanka bana tabak göndersene Bürge.
Abi böyle saçma şey olmaz ya. Bence bunu oynamayalım biz.
Bu çok kötü.
Kanka ben onların siparişini çaldım.
O yüzden çıkıyorum ben bundan. Evet siparişini çaldım.
Yazık.
Tabak istiyorum sana.
Çık kanka bu ne?
Çok saçma.
Sen?
Oradayken öldüm.
O tarafta olunca güzel. Ay fırın yok ki biz nereden alacağız?
Çok saçma ya.
Kanka tabak olsaydı orada ben onların siparişini bize diye teslim edecektim.
Ay. Aman ama.
Evet şimdi
Şimdi ben...
Tam bayıldık.
gene aynı.
Bir dakika ben neredeyim?
Gene ha gene hamburger.
Et al kanka. Ben de
Ay peynir.
Al.
marul yapacağız.
Biz biziz Bürge.
Ahmet neredeyiz?
Bürge şimdi
Hangisi biziz? Kırmızı.
Kızlar biziz. Çağırdım kızlar nerede var
ben neredeyim ya?
Bu ne?
O burrito.
Ben düşmüş oldum galiba.
Ee, benim
Tabak
Ha
orada hiçbir şey yok.
nerede?
şimdi ne yapıyoruz?
Sen bana malzeme
Ver.
Burrito.
getireceksin.
Bunun için pirinç haşlayacağız.
Tamam. Koydum.
Şey nerede diğer?
Pirinç de şurada.
Bak şimdi.
Al.
Pirinç haşla.
Getir bana.
Al.
Tamam. Sen pirinç al.
Haşla.
Hayır. Tavuk nerede? Ha o pişmiş de. Yes.
Biz yenildik. Evet.
Aa!
Ve size bir sipariş yaptım.
Evet, size bile fazladan sipariş verdik.
Yani biz de bir tanesini çöpe attım yanlışlıkla bak.
Tamam çöpe atmışım. Biz size verdik
Evet evet.
Aynen.
direkt yani.
Ben de
Şu an değişti gene. Bir dakika, gene değişti arkadaşlar. Bu hangisi hangisi?
Şu an koy, ben tabaklayacağım.
Tavuklu yapalım.
Ver bana.
Tamam. Evet.
İki tabak.
Şu an çok iyi gidiyoruz. Evet.
Aa!
Tamam. <laughs> Hayır. Biz hakkımıza kazanacağız. Evet. Tamam, orada servis. Aynen servis olur.
Ee, ne lazım? Pirinç, pirinç.
Bakalım. Haydi bakalım. Yok, çok yavaş yavaş. Evet.
Şimdi bunu çekelim.
Evet.
Vlog.
Ya. Eee, ne gülüyorsun lan?
<laughs> Salak. Evet, sorun ne acaba? Bunu yavaş yavaş çözeceğim.
O zaman Müge ile Yiğit olsun.
Ana oyuncu olduğum için, birinci oyuncu olduğum için sen misin kurt?
Benim kurt.
Bir tane sipariş götürmüşüz, siz beş tane. Bir tane fail'iniz var. Bizim tipimiz bak yani.
Yakın gayet.
Yani yedi sipariş yaptınız. Ama Ahmet'le biz olacağız. Ne var?
Ha, maydanoz mu yesek?
Ha aynen.
<laughs> Kötü mü?
Maydanoz döner mükemmeldir ya.
Tam zehirlenmelik.
İstediğiniz bir yerde yiyebilirsiniz.
Humus söylesem acaba? Çok iyi duruyor ya, ben galiba bunu söyleyeceğim. Ekmek az gibi ama.
Kamera. Aynı, aynaya baksanıza.
Ha aynen.
Ahmet hadi kitaplarını göster.
Bu. Konuşarak mı gösteriyorsun?
Ama içeriklerini biliyorsan anlat.
Evet, anlat.
Şimdi bu e, çocuğu lösemiden ölen bir babanın hikayesini.
Aa. Yiğit güldü.
E, ben dram çok severim. Bu var.
Evet.
Bunu bayağı beğendim. Bu da savaştı, savaşı kadınların ve çocukların gözünden, yani savaşta babası ölen kadınların ve çocukların gözünden anlatıyor.
Hmm. Evet.
Bunu bayağı okumak istiyorum.
Doğru, onu anlatmış.
Bu adam başka bir oyunu okumuştum, o yüzden aldım. Bu da eee, bir saniye.
Ne hangisini alacağım ya?
Bir doktor var. Onun e, kaleminden mesleki etikle e, toplumsal ahlak çatışmasını ele alıyor. Bir tık daha böyle sos yok kitap.
Hı hı. Oyun mu? Kitap mı?
Bir tık daha böyle sosyal konulara değinen benim alanımla ilgili olduğu için aldım.
Hı.
Bu var. Bu da iki bin on yılındaki önemli olayların fotoğraflı albümü.
Aa, ben bunu görmemiştim. Bunu ne zaman aldı?
Şey, bunda oldu.
Aynı yerden mi?
Mesela şey var burada. Onu görünce almaya karar verdim.
Bize de göster.
İngiltere Başbakanı'nın B M Genel Kurulu'nda rimel sürdüğü anı fotoğrafladı o falan.
Güzel şeyler çıkar diye düşünüyorum.
Evet, ben de ne aldığımı göstereyim mi?
Dur dur bir şey daha var.
Hı.
Bir de böyle bir bardak altlığı aldım ahşap.
Hmm.
İnsan zamanı durmak istediği yere aittir diyor.
İnsan zamanı durdurmak istediği yere aittir.
Zaman yirmi liraydı.
O da mı yirmi idi?
Ahşap altlık yirmi liraya yani bulunmaz.
Evet. Ben de bunu aldım. Böyle çift kişi.
Arkadan dev alıyor.
Böyle çift kişilik diye bir kitap. Çok uzakta duruyordu. Sonra bakmam için Ahmet alınca ben de alayım dedim. Anısı olur hem. Hem de böyle ince bir kitap bir günde okuyabilirim diye.
Hangi sipariş verecek şimdi? Ha? Arancini var.
Alınmıyor değil mi?
Evet, çok şey.
<laughs> Ahmet'in.
Ben sipariş verdim, verdiğim şeyden dolayı çok pişmanlık duyuyorum.
Niye?
Sevmedim. Güzel değil. Çok kuru kuru pilav yani.
Ben beğendim ya.
Hiç risotto, risotto gibi hissettirmiyor yani.
Ben yenir en azından.
Ben bunu beğendim.
Ben de beğendim.
Ben normalde ballı seven bir insan değilim.
Keşke ben de olsaydım.
Öbürleri.
Paylaşacak mısın böyle?
Aa, tamam. Yeteri kadar gözüktüysem.
Ben hiç görünmedim. Ya sen oyunda da görünmedin.
Evet.
Ben yokum aslında. Ama sahaf olarak mesela başka sahaflar da oluyor.
Tamam ya.
Yan yana falan.
Evet, diyorum sahaf daha, daha güzel sahaflar var.
Üsküdar'dakilere bayağı iyi diyorlar.
Burası ben...
Burası daha çok sıfır satıyor gibi geldi bana.
Neresi?
Birçok yer. Cilt şeyli falan cilt.
Evet, sahaf değil onların çoğu zaten. Evet,
Aynen.
Alt kattakiler sağ.
onlar sahaf.
Biliyorum.
Hı. Onlarda da sıfır çoktu. Bir tane şey ıvır zıvırcı çok güzeldi.
Doğru. Kanka bana söylesen neredeler?
Zebercet var. Barlar Sokağı'nın orada.
Nerede? Hangi bardak sokak?
Böyle bu Barlar Sokağı.
Ha tabii.
Şey falan var.
Ben de geleyim.
Kilise var orada. Benim orada.
En sevdiğim şey ucuzdur. Yani. Ucuz olan her şeyi çok severim.
Burası tatlı yer mesela. Tatlı yer orası oraya bak. Ben gözüküyor mu?
Ahmet burada, Yiğit de burada. Bu sahneleri koymayayım mı? Koyayım mı? Koy.
Koy ya. İstasyon değil ya. Bu dergiden kesip yas- yapıştırmalı bir şey yaptık ya.
Şey yaptım.
Nasıl yaptın?
Kolaj gibi.
Kolaj ha.
Şey yapma.
Yiğit birayı dezenfekte ediyor.
Bu arada neden yanmıyor?
Ahmet hasta diye mi?
Evet. Beni korkuttun.
Ahmet'in biraz.
Umarım bulaşır kanka da sınavlarına girsin.
Elin yanıyor, elin <laughs> yanıyor.
Bir şey yok, bir şey yok. Evet.
Ya az sonra atılacağız gerçekten.
Neyse.
Ben de top...
Ay, gülmekten odaklanamadım. Rüzgara karşı yürüyemiyoruz. Şuradan mı yürüsek?
Wow.
Gözümden yaş geldi.
Tamam, düzelecek bu sefer.
Gitsene.
Ha.
Ay.
Ha.
Şemsiye hakkında bir sürü kötü şey söylediğin için kendine ters çevir.
İki yerinden tutuyorum. En son arkadan açınca ki oradan rüzgar da esmiyor.
Of.
Ya hiç beklemiyordum o son ters dönüşü. Ya. Tamam.
Of. Dünyanın en komik şeysi. Hiçbir...
Sanki bu şemsiye kırık ama yani ondan <laughs> böyle davranıyor olabilir mi?
Ya zaten bir tanesi çalındı, bir tanesi kırıldı. <laughs> Buna sahip çıkmak gerek. Gidebiliyorum artık.
<laughs> Aynen.